Alarm iyice bıraktı kendini Kadriye anne. Hem babasının mahkemesi, üzerine bir de takipçi sayısının düşmesi. Çok etkilendi yavrucak.
Allah Allah. Küçücük Sabi'nin ne haberi var bunlardan ya? Ya abartmıyor musun birazcık Hatice ya? Allah Allah. Ah, Necla'ya bak, fotoğraf paylaşmış.
Ne olmuş?
Abant'a gitmişler. Yok efendim arkadaşlarla çay keyfi diye yazmış. Bak bak sen.
E ne var ki bunda?
Ne var ki olur mu? Geçen hafta da Safranbolu'ya gitmişlerdi. Efendim oturmuşlar böyle Safranbolu'da lokum keyfi ne güzel diye yazı yazmış altına.
E kadın gidiyor işte fotoğraf paylaşıyor canım. Normal şeyler bunlar.
He normal. 2 hafta önce de Konya'ya gitmişler. Orada oturmuşlar böyle arkadaşlarla etli ekmek keyfi yapıyoruz diye fotoğraf koymuş.
Ay canım çekti. Bayılırım.
Bense son 5 paylaşımıma bak. Domates, biber, patlıcan, ne o? Hatice'yle pazar keyfi. Buna bak, şuna bak.
Yalnız burada çok güzel çıkmışım. Işığı çok doğru almışım.
Ya bir git ya. Sana bak, domates bibere bak. Ya gittiğim yere bak. Bir tek pazar. Ha çarşı pazar bu kadar yani. Bak sen. İti an çomağı eline al. Necla Hanım fotoğraf paylaşmış. Yedi göllerde sucuk ekmek yiyoruz diye.
Yedi Göller çok güzel yalnız. Ben geçen belgeselde izledim.
Hah bak. Bak sen. Bana yazı yazmış altına. Kadriye senin yerine de yiyorum, sen seversin. Bak yanına da dans eden kız resmi koymuş. Ya var ya bu kız beni delirtecek ya. Ya bu kadın beni yedi bitirdi ya Hatice ya.
Bak Kadriye anne şöyle yapalım. Aklıma bir fikir geldi. Sen şimdi bana nereye gitmek istediğini söyle. Ben gidip özel işçide onun çıktısını alayım. Ondan sonra o çıktının önünde beraber fotoğraf çekileceğiz ve paylaşacağız. Böylece de Necla orta yerinden çatlayacak.
Aa, kız olur mu öyle şey?
Ya olur. Millet böyle neler neler yapıyor.
Neler yapıyor?
Yapıyor işte bir şeyler.
Yok. Yok ben korkarım anlaşılır istemem ben.
Ya anlaşılmaz. Filtre yapacağım ben ona merak etme sen.
Ya gerçekten anlaşılmaz mı?
Anlaşılmaz. Bak sen bana güven. Güven.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Şöyle biraz dur Kadriye anne.
Heh.
Sola doğru. Ha.
Heh, bak böyle kıpraşma.
Biraz dur. Eyfel'i kapama. Heh. Ay ama şimdi Paris'tesin sen. Gül biraz yani. Mutlusun.
Heh.
Kıpraşma.
Paris'te güneş keyfisi. Hadi çek artık, paylaş bir an önce.
Dur bir dakika. O monde.
Aman
Paris, Paris, Paris.
Dur kaymasın. Nasıl güzel yorumlar geliyor mu?
Kız gelmez olur mu? Neler yazıyorlar, neler Allah. Kıskançlıktan çatlıyor ortalık. Ay.
Ben sana bana güven dememiş miydim?
Vallahi galiba sana güvenmekle iyi ettim ha ben. Ay ne güzel şeyler var ya, bu Necla kıskançlıktan çatladı, patladı, çatladı, patladı.
Gel şimdi de Efes Antik Kenti'nde fotoğraf çekilelim hadi.
Kız hadi çekelim, çekelim de ben de hemen böyle bir paylaşayım onu.
Yaklaş biraz, tamam.
He, hemen paylaşacağım ha.
Hayır hayır, şimdi paylaşma, sen Paris'tesin şu anda. Bunu nasıl paylaş biliyor musun? Altına TBT yaz, böyle geçmişte sanki buradaymışsın, çekilmişsin gibi.
Ha tamam, bir dakika.
Aynen. Efes'te de antik gezi keyfisi.
Efes'te antik gezi keyfisi.
Beni de al ya Allah'ım. Efes'e hep gitmek istedim.
Gel biraz kafanı sok, kafanı sok, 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 sok. Ha. Kız güzeliz he vallahi ya. Kandırık mandırık fark etmez. Çok güzeliz.
Kadriye anne neden bana öyle kötü kötü bakıyor?
Kız, neden ikimizin fotoğrafını paylaştın sen?
Ay paylaştım, ne olmuş ki? Altına da Kadriye anneyle ev keyfisi yazdım.
Kız ben Paris'teyim ya. Unuttun mu?
Aa, ay ben onu unuttum.
Yok.
Ay.
Anam, anam, anam. Necla yazmış. Necla yazmış.
Ne yazmış görmüş mü?
Ya. Evde eğlence nasıl gidiyor acaba? Kadriye Hanım, sizi Hatice'den gördüm.
Şey...
Ney?
Alara ağlıyor. Ben de Alara.
Ağlamıyor canım, ağlamıyor. Gel buraya.
Alara ağlıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.